Gastronomi şehri Gaziantep'in vazgeçilmez tatlarından olan baklava, Hacı Muzaffer Bakbak Kız Meslek Lisesi öğrencilerinin maharetli ellerinde şekilleniyor.
Gaziantep'teki Hacı Muzaffer Bakbak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde kurulan atölye ile yirmi kız öğrenci Baklava Akademisi'nde üretim saat gibi işliyor. Siparişlere göre üretim yapan öğrenciler hem mesleklerini geliştiriyor hem de para kazanıyor.
Hacı Muzaffer Bakbak Kız Meslek Lisesi öğrencileri Baklava Akademisi'nde günlük yüz elli kilogram baklava üretiyor.
Okul müdürü Halime Ebru Gülnar, yaklaşık bir yıldan bu yana baklava üretmeye başladık. Günlük yüz elli kilo baklava üretimi yapmaktayız. Amaçlarımızdan biri de gastronomi şehri Gaziantep'e kadın baklava ustaları yetiştirmek dedi ve şunları ekledi.
Merhabalar, ben Hacı Muzaffer Bakbak Okul Müdüresi Ebru Gülnar.
Peki efendim, baklava atölyesindeyiz. Burada öğrenciler neler yapıyor? Bize biraz detaylı anlatabilir misiniz?
Gaziantep Baklava Akademisi olarak beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde baklava üretimimize başladık. Amacımız Türkiye genelinde bir ilki başarmaktı ve bu ilk de neydi? Kız baklava ustaları yetiştirmek. Ee, bu düşünceyle, bu amaçla, e, bir yıldır hizmet vermekteyiz. Türkiye genelinde biz bir ilki gerçekleştiriyoruz ve meslek liseleri içerisinde hiçbir kız öğrenci, hiçbir meslek lisesi baklava üretimi gerçekleştirmemişti ve kız ustaları yoktu. Ve biz, e, kız baklava ustaları yetiştirerek Türkiye bir ilkle imza atmayı düşünüyoruz.
Atölye şefi Ali Özerol ise baklava üretiminin detaylarını anlatarak şunları söyledi.
Burada e, baklava üretmek amacıyla atölye kurduk ve kız öğrencilerimizin baklava ustası olması amacıyla da bir işe başladık. beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde ilk üretimimizi yaptık. O günden bugüne de gelişerek ve büyüyerek üretimimize devam etmekteyiz. Resmi kurumlarımızın ve halkımızın siparişlerini almakta ve bir gün sonra siparişlerini de güzel şekilde paketleyerek teslim etmekteyiz.
Atölyede çalışan liseli öğrenciler ise burada çok mutluyuz. Hedefimiz iyi bir baklava ustası olmak. Hem paramızı kazanıyoruz hem de meslek öğreniyoruz dediler.
Adım Hatice Seyrek. Ee, Burada baklava yapmayı öğreniyorum ustalarımla birlikte. Çok mutluyum. İşime girdiğim için gayet memnunum ve öneriyorum da herkese. Gelmelerini tavsiye ederim. Yaşıtlarımın da böyle bir mesleği elde edinmesini isterim tabii ki de.
İsmim Leyla Çabuk, dokuzuncu sınıf MESEM öğrencisiyim. Burada baklava yapıyoruz. İlk kadın baklava yapan iş yerimiz burasıdır. Ee, hayallerim güzel bir baklava ustası olmak.